Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle bir demet çiçek havasında olan, bakın böyle sanki bir demet çiçek havasında dolgulu güzel bir örgü modelini yapımını gösterip paylaşacağım. Bütün örgüleriniz için kullanabileceğiniz güzel bir model. Modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken on sekiz ilmek ve katları artı iki kenar ilmek ilavesi ile ilmek hesaplamanızı ayarlayabilirsiniz. E, modelimiz sekiz sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Çok güzel ve de şık duruyor. Modelimiz boyutlu bir örgü modeli. E, bugün sizlere bu güzel modelin yapımını gösterip paylaşacağım. E, arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, e, reklamları izleyerek, yorum yaparak bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin küçük bir bölümü yapımını gösterip paylaşıyorum. E, modelimin bir bölümlük bir kısmının yapımını göstereceğim. O yüzden şişime yirmi ilmek attım. on sekiz ilmek ve katlarıydı ilmek hesaplamasını oluştururken bir de artı iki kenar ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamamızı oluşturuyorduk. Şişime yirmi ilmek attım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Biraz haroşa örgü ördüm. Haroşa örgünün üzerinde göstereceğim modelimi ve modelimin ilk sırasından itibaren yapımına başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört düzümü ördüm. İpliğimi arkadan öne aldım ve bir ters örüyorum. Bir tersimi ördükten sonra dört düz örüyorum. bir, iki, üç ve de dört. Şimdi buradaki işlemlerin aynısını yaparak örgüme devam ediyorum. dört tane düz örmüştüm. Başlangıçta da dört düz örmüştüm. Demek ki orta kısımlarda sekiz tane düz ilmeğim olacak. dördünü ördüm.
bir, iki, üç ve de dört. Yani sekiz tane orta kısımda sekiz tane düz ilmeğim yan yana gelmiş oldu. İpliğimi arkadan öne aldım. Bir ters, ipliğimi arkaya çevirdim ve bakın kenarda da gene dört tane düzüm kaldı. bir, iki, üç, dört. İpliğimi arkadan öne aldım. Kenar ilmeğimi de örüp modelimin birinci sırasını modelimin birinci sırasını ördüm. Yani modelimi kurmuş oldum. Örgümü arkaya çeviriyorum. Arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Yani tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. dört ters, bir, iki, üç, dört. Arkayı çevirdim ve ön yüzde ters olan ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. sekiz ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkayı çevirdim. Bir düz, dört ters. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzdeki modelimin ikinci sırasını tamamladım. Örgümü ön yüze çevirdim. Şimdi bu ön yüzde modelimin bakın buradaki bu fıstık dolgularımın olduğu yerleri yapacağım. Onları yaparken aynı zamanda bu dört düz ilmeğimin üzerine de bakın arkada iki ilmeğimin yerini değiştirerek burada da baştaki ilmeğimi arkaya alarak şu şekilde böyle minik bir demet oluşturacağım. Üçüncü sırada ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada benim dört tane düz ilmeğim vardı. Bu dört düz ilmeğime bakın şişimden çıkarıyorum. iki, üç ve de dört. Arkadaki düz ilmeğimi önde bekletirken diğer üç ilmeğimi tekrar sol şişime taktım. Ve önde bekleyen bu ilmeğimi ön yüze aldım. Ve şimdi bu dört ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç ve de dört. Şimdi ters olan ilmeğimin olduğu yere geldim. Bu ters olan ilmeğimin üzerine bir fıstık dolgu oluşturacağım. Bunu yapmak için isterseniz tığınızdan da oluşturabilirsiniz. Ama tığla örüldüğü zaman daha böyle top top duruyor dolgumuz. O yüzden ben tığla yapacağım. Bakın ters ilmeğimin olduğu yerdeyim. Tığımı bu şekilde geçirmiyorum. Bakın alt kısımdaki yere batırıyorum. Bu yatay ipliğin altından geçirdim tığımı ve bir ilmek aldım. İlmeğimi aldıktan sonra Şu şekilde ördüm. bir. Aynı yerden beş tane ilmek toplayacağım. Aynı noktaya tekrar tığımı batırdım ve ikinci ilmeğimi aldım. Tekrar aynı yere batırdım. Üçüncü ilmeğimi aldım. Tekrar dördüncü ilmeğim ve de beşinci ilmeğimi aynı yerden beş tane ilmek toplamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş. Buradaki ipliğimi bırakabilirim. Ve şimdi bu beş ilmeğimi tek seferde topluyorum. İçinden geçirdim ve üstünü kilitliyorum. Geçirdikten sonra tekrar ilmeğimi şişime takıyorum ve örgüme devam ediyorum. Bakın fıstık dolgumu oluşturdum. Burada da dört tane düzüm vardı. Şimdi bu baştaki düz ilmeğimi sıranın sonuna alacağım. Gene dört tane düz ilmeğimi çıkarıyorum. üç, dört. Sağ şişime arkadaki üç ilmeği geçirdim. Baştaki ilmeği de bakın sol şişime aldım. Diğer ilmekleri de sol şişime tekrar takıyorum. Ve şimdi dördünü de örüyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç ve de dört. Devam ediyorum. Örgümü örmeye devam ediyorum. dört düz, bir, iki, üç, dört. İpliğimi arkadan öne aldım. Ters olarak örüyorum. Tekrar dört düz, bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğimi de örerek modelimin üçüncü sırasını tamamladım. Şimdi buradaki modeli tamamladıktan sonra buradaki modeli kenardaki yapmış olduğumuz bu çiçek buketini tamamladıktan sonra bu sefer modeli buradaki ilmeklerin üzerine uyguluyorum. Arka yüzdeyim, dördüncü sıradayım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. dört ters, bir, iki, üç, dört. Arkaya çevirdim, düz ve de sekiz ters. Arkaya çevirdim. Bakın fıstık dolgu yaptığım yerdeki ilmeğim tersti. Bunu gene ters olarak örüyorum. Yani arka yüzde düz olarak örüyorum. Ve dört ters.
Ön yüzdeyim. beşinci sıradayım. Fıstık dolgum tamamlandı. Şimdi sadece ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Fıstık dolgumu tamamladım zaten. beşinci sıradayım. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. dört düzüm vardı. İlkini şimdi düz olarak ördüm. Bu sefer ilmek değiştirme işlemlerini her sırada bir ilmek eksilterek uyguluyorum. üç ilmeğin üzerine uygulayacağım. Bakın bir, iki, üç. üç ilmeğimi şişten çıkarttım. Arkadaki önde beklerken diğer iki ilmeğimi sol şişime taktım. Arkadakinde bakın şişin başına geçirdim ve örüyorum. bir, iki, üç. Yine ters ilmeğimi örüyorum. İpliğimi arkaya çevirdim. Gene bir, iki, üç ilmeğimi şişimden çıkarttım. Düz ilmeğimi şişimden çıkarttım. Arkadakileri sağ şişime aldım. Öndeki ilmeği önden bakın arka kısma getirdim. Ve şimdi onları örüyorum. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. Sonuncu dördüncü düz ilmeğimi de ördüm. Modelimin olduğu kısım. Geri kalan dört düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ters ilmeğim. dört düz. bir, iki, üç, dört. beşinci sıramı da tamamladım. Arka yüzde altıncı sırada. altıncı sıradayım. Arkada yapmış olduğum işlemlerim hep aynı. dört ters. Kenarlarda dört ters ilmeğim var. Arkayı çevirdim. Düz. Ve de arada sekiz ters. Bir düz. dört ters. Ön yüzde. Şimdi ön yüzde yedinci sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Alt sırada bir düz örmüştüm. Şimdi iki tane düzümü örüyorum. İki düz. Bakın sadece iki düzüm kaldı. İlkinde dört düz ilmeğimin üzerine ilmeklerimi değiştirdim. Bir sonraki sırada üç düzün üzerine yaptım. Şimdi iki düz ilmeğimin üzerine ilmeklerimi yerlerini değiştiriyorum. iki ilmeğimi çıkarttım. Öndekini arkaya, arkada olan ilmeğimi de sıramın başına aldım ve düz örüyorum.
Bir ters. Bu kısımdaki iki ilmeğimi de çıkarttım. Yerlerini değiştirdim ve de örüyorum. İki düzümü ördüm. İki düzüm daha kaldı. Bir, iki. Yani üç ve dördü de örmüş oldum. Bakın modelim tamamlanmak üzere. bir, iki, üç ve de dördüncü ilmeğimi ördüm. Ters, dört düz, kenar ilmeği. Yedinci sıramı tamamladım. Arkaya çevirdim. Sekizinci sırada gene de arkada yapmış olduğum işlemleri uyguluyorum. Bakın modelimi tamamladım. Bakın bu bölümdeki bu ön kısımda modelimi tamamladım. Şimdi buradaki ilmeklerimi dört düz bir ters dört düz olarak örerken modeli bu kısma uygulayacağım. Kenar ilmeğimi aldım. dört düz bir, iki, üç, dört. Ters ilmeğim yine ters olarak örülüyor. Ters ördüm. Arkayı çevirdim. dört düz bir, iki, üç ve de dört. Şimdi bu kısımda herhangi bir işlem yapmıyorum dediğim gibi modeli bu tarafa uyguluyorum. dört düz ilmeğim. Dördünü de şişimden çıkarıyorum. Baştaki, arkadaki önde beklerken diğer üç ilmeğimi şişime taktım. Sağ şişin yardımıyla da ilmeğimi sol şişime geçirdim ve düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Buradaki ters ilmeğime de gene bir fıstık dolgu yapıyorum.
Tığımı elime aldım. Bakın ters ilmeğimin altındaki yatay ipliğin altına geçiriyorum. Bir ilmek çıkarıyorum ve tığımı içinden alıyorum. Bir. Aynı yerden beş tane ilmek çıkartıyorum. iki, üç, dört ve de beş. Buradaki ilmeğimi bırakıyorum. beş ilmeğimi topluyorum ve sıkıştırdım. İlmeğimi şişime geçirdikten sonra devam ediyorum. Diğer dört ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Baştaki ilmeğim önde beklerken diğer üç ilmeğimi sol diğer üç ilmeğimi sağ şişime aldım. Baştakini sol şişime geçirdim ve diğer ilmeklerimi de şişime taktıktan sonra düz olarak örüyorum. Bakın biraz daha ilmeğimi çektiğim için fıstık dolgum daha böyle e, iri durdu. Daha böyle dolgun durdu. Örgümü arkaya çeviriyorum. Örgümü arkaya çevirdim. Arka yüzde ilmeklerimi örüyorum. Bir düz fıstık dolgumu tekrar ters ilmeğe çeviriyordum. Yani arka yüzde düz örüyordum. sekiz ters. Ön yüze geldim. Bakın dolgum. Ön yüze geldim. dört düz, bir, iki, üç ve de dört. Bir ters. Tekrar dört düz, bir, iki, üç ve de dört.
Şimdi dört düz ilmeğimin üzerine ilmeklerimi değiştirmiştim bir alt sırada. Her sırada bir düz ilmeğimi bırakarak ilmeklerin yerini değiştirme işlemine devam ediyorum. Şimdi baştaki bu ilmeğimi de örüyorum. Bunu ördüm. üç ilmeğim kaldı. Şimdi şu üç ilmeğimi şişten çıkarıyorum. Öndekileri sol şişimin yardımıyla tekrar takıyorum. Arkadakini sağ şişimden sıramın başına aldım ve örüyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Tekrar diğer taraftaki düz ilmeklerimin üç ilmeğini çıkarttım. Arkadakileri sağ şişime aldım. Öndekini sol şişime, yerlerini değiştirip düz olarak örmeye devam ediyorum. üç düzüm ördüm ve sondaki diğer ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Son sıralardayım. Yine kenardaki ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. dört düz bir ters. Diğer dört düzüm ve modelimin olduğu bölgeye geldim. Şimdi iki düz ilmeğimi daha örüyorum. bir, iki. Her sırada bir ilmeğimi düz ilmeğe ilave ediyordum. Geri kalan iki düz ilmeğimi şişimden çıkarttım ve yerlerini değiştiriyorum. Şimdi düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştirdikten sonra düz olarak ördüm. Ters. Diğer iki ilmeğimi aldım. Geri kalan iki ilmeğimi de örüyorum. Sıramı da örüp modelimi tamamlamış oluyorum.
Arkadaşlar modelimi tamamladım. Şimdi tekrardan bu ön kısmı modeli kurarak örgümü örmeye devam ediyorum. Geniş parçamda gösteriyorum modeli. Bakın fıstık dolgularımızın yani küçük demetlerimizin yerlerini değiştirerek örgümüzü örmeye devam ediyoruz. Gayet güzel bir örgü modeli. Bugün sizlere arkadaşlar bu güzel modelimizin yapımını gösterip paylaştım. Ee, videolarımı beğeniyorsanız dediğim gibi videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.